Değişmiş.
Adımız gel başlatıyorum ben şu an.
Başlat başlat. Ay arkadaş çözdük. Ne diyor mu? Ördek.
Ecem ne haber?
İyi. Gidiyorum.
İyisin değil mi? Ben iyiyim. Kaçma kaçma.
<laughs> Yalan söylüyor. Cem. Ay, no, git başımdan. Burada görevim var.
Tamam gidiyorum.
Rolün ne? Güven verme işareti mi bu? Ah. Beyza. Beyzoş.
Efendim. Hı.
Eskortta mısın? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya git buradan.
<laughs>
Git gider misin?
Utandın mı?
Evet. Görevlerimi yapamıyorum. İmdat.
Böyle görev mi olur ya?
Niye söyleyeceğim görevimi?
Nesin sen?
Ben vatandaşım, köylüyüm, ben köylü.
<laughs> Yes. Ne? Ay,
Şu an nasıl?
Beyza
Efendim.
ben senin sesini kıstım iyi.
sen kötüydün.
Evet. Ben kimi öldürdüm?
Ha, tamam.
Hayır sen kimseyi öldürmedin.
Eskortu.
Sen benden kaçtın.
Evet.
Sonra ben seni öldürdüm.
<laughs>
Ha, sen beni mi öldürdün?
Bana
Sen nasıl öldürdün?
Evet ben seni öldürdüm.
Emir abi, benim sesim geliyor mu?
Allah kahretmesin.
Evet geliyor
Evet geliyor.
Kaçmış.
Sümeyra.
Bana Emir abi benim yanıma geldi. Sen kötüsün değil mi dedi, beni öldürdü.
<laughs> Evet aynen bunu yaptım.
Ya of.
Kırmızı yazıyorsun ya.
Ya hadi yeni ele başlayalım.
Şey.
Anlayacağım bunu.
Aynen şey yaparız şimdi.
Ha Ecem
Hazır olmak için tıkladım.
başlatıyorum.
Başlat başlat. Yavaş yavaş çözeceğiz arkadaşlar. Şu an biraz dedektifim. Aa, sevdiğim bir rol. Biraz çözme aşamasındayız. Hepimiz <laughs> zorlanıyoruz. Belgeleri damgala. Beyzoş. Beyzoş.
Ne?
<laughs> Niye kızıyorsun ya?
Dur dur.
Senin görevin ne?
Hı.
Uzak dur.
Sana ne?
Uzak dur. Görevin ne?
Git buradan git.
Beyzoş gel.
Ecem neredesin? Abi
Duydum seni.
Emir.
Neredesiniz? Beyzoş'u kaybettim. Beyzoş. Beyzoş. Bak içeriği görebiliyorum buradan ha.
sen niye beni takip ediyorsun? Sen niye beni takip ediyorsun?
Kimden bahsediyor acaba?
Sen bu musun? He dur pardon.
<laughs> Aldım hemen pat pat. Buradan da bir yerleştirme.
İmdat!
Ah dur.
İmdat!
<laughs> İmdat mı?
Sümeyra.
Hayır.
İmdat seslerini duyuyor musun?
Raporla.
Hadi yürü.
<laughs>
Sümeyra'ya ben baktım bu arada. Melek gözüküyor. Beyzoş.
Hı.
Senin görevin ne?
Ecem bir dur. Ben nasıl öldüreceğim onu söyle.
Ne? Ne?
Söyler misin?
Raporlamaya gidiyorum. <laughs> Raporlayacağım seni. <laughs> Raporlayamıyorum.
Öldürürüm seni, yapma. Sen görürsün şimdi.
Raporlayamıyorum. İmdat, imdat. İmdat. Beyzoş, Beyzoş, Beyzoş katil, Beyzoş katil, Beyzoş katil.
Ecem, emin misin?
Evet.
Ne oldu?
Güzel infoydu Ecem. Nasıl anladın katil olduğunu?
Kim öldürdü?
Ne oldu biliyor musun? Bana geldi dedi ki sen dur bakayım şurada ben seni nasıl öldüreceğim.
Ben kanunsuzdum.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Emin olamadım katil olduğunu. Sen söyleyince tak diye vurdum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben nasıl öldüreceğim? Öldürme yeri yok. Nasıl öldürülüyor?
Başlatıyorum.
<laughs> Başlat başlat. Ay dodo kuşu şey. Ah, iki reset. İki ceset görevleri sahte.
Ya bir yalnız bırakır mısınız?
Beyzoş.
Ne var?
Katilsem bu sefer seni ispiyonlamayacağım. Sadece şey. Katil misin?
Hayır be. Üf, bu sefer ben değilim cidden.
Üçkağıtçı. İnanamıyorum. Beyzoş'a işbirliği teklif edecektim. İşbirliği teklif edecektim. Neredesin? <laughs> Ya sen ne kadar fenasın ya. Ne konuşuyorsun acaba?
Kim yaptı bunu? Abi yazıklar olsun.
Aa,
<laughs> Öldürmeyi öğren.
kim Beyza'yı öldürdü?
Kim öldürdü lan beni?
Kimi öldürdü?
Kim öldürdü beni?
Kimi öldürdü?
Ben öldürdüm ben.
Ben Ecem'i öldürmüştüm.
Bak ben...
Kim öldürdü beni?
Sen neydi Sümeyra?
Ben Sümeyra.
Neydi?
Ya Sümeyra, niye öldürdün beni?
Ben Kanus. Ben var ya ördeği öldürecektim. Ördek gitti.
Duruma göre beni öldürdü.
Aa,
Sen hak etmiştin bu.
İşte bu. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Çatır çatır hadi. Aa, birilerini bulalım. Suyu zehirli. Ha. <gasps> Sen de mi?
Arkadaşlar şaka gibi. <laughs> Delireceğim ya. Delireceğim. Şahinmiş. Ben diyorum ki iki kişi nasıl kötü olabiliyor? Sümeyra Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin.
Ne oldu?
Aa, Ecem ölmüş. Ben şeyde buldum.
Hep de beni ilk öldür.
Oha, bunda böyle
Ecem
Fıskiye.
oluyor muydu?
konuşamıyor mu şu an?
Ecem ölü şu an.
Sen mi öldürdün?
Cesedi ben buldum. Hayır, gerçekten ben öldürmedim.
Ama katiller
Sen
Yerin orada.
birbirini
öldürmüşsün.
Sağ üstte.
bilmiyor ya.
Hayır, ben öldürmedim.
Bence Emir katil.
Hayır ya.
Emir katil. Hadi devam edelim hadi.
Burada
Beyza sensin değil mi katil?
Mesaj katil.
linçlendi.
Hayır abi ben.
Evet ama şu an dedim ya
Ben ördeğe de Beyza ablaya da güvenmiyorum.
öğrenmek için şu an açtık. Kalabalıkken bu arada 4 kişiye öğretmek çok zor olurdu. Hepimiz öğrense çok çok zor olurdu.
Meyra safe misin?
Yemin etmeyin de.
Bence Sümeyra katildir.
Meyra.
Çünkü bir de Beyzoş, Hazel falan zaten oyunlara yeni yeni alışıyorlar. O yüzden iyi oldu şu an denememiz.
Söyle.
Başladın. Ben söylerim
Tam
Sen söyle Emir.
rolümü.
şerifim ben.
Hiçbir şey yok.
Şerifim ben.
Sen söyle Emir.
Ben talih bilmem ne. Talih kuşu
Bir dakika. Başka bir şerifim diyen var mı?
İntikamcı.
Ben şerifim.
Hazel yalan söylüyor.
Evet evet.
Yemin ederim ben şerifim. Yemin ederim.
Hayır, şerifle dedektif aynı şey mi?
Hazel. Hayır
Sen niye yalan
Değil.
Hazel sensin.
söylüyor ki?
Hazel sen.
Ha tamam.
Evet.
Ecem'i öldürdün.
Hazel'e verdim ben.
Ben değilim, ben
Ama bunda oy
Çünkü
dedektifim.
verilmiyor.
ilk bana şey veren Hazel'di. Yani
Ben de Hazel'e verdim.
Bunda oy
Ben
konuşmayı tartışmayı
verilmiyor.
dedektifim.
başlattığımız an.
Ben dedektifim. Sümeyra sakın bana verme. Ben safe'im,
Sümeyra
Ha, az
dedektifim.
Hazel'e ver.
önce
Ben nasıl oy vereceğim?
Sümeyra güven.
Şerif'tin Sümeyra, üstüne tıkla üstüne.
Sümeyra güven. Sümeyra güven bize Hazel.
Sümeyra güvenme.
Hazel değilse
Sümeyra sakın onlara güvenme.
Sümeyra.
Beyza'yı asarız. Ha, Sümeyra Hazel'e bas.
Ya
Ben basamıyorum hiçbir. O basıyorum olmuyor.
Sümeyra ördeğe bas.
Ben
Umarım basmışsındır.
Bak.
geçtim ya. Ben geç.
Hayır.
Bok yoluna gittim ya.
Olmuyor.
<laughs>
Hazel'miş.
Asamadık ki. İki kişi nasıl asacağız?
Aa, asıldı asıldı.
Asabiliyor muyuz? Ha, kazandık mı?
Evet.
Oy çokluğuyla
Aa!
Çok karışık değil mi?
asıldınız. Ben değilim.
Kazandık.
Kazandık mı?
O yüzden biraz çözüyoruz arkadaşlar. Lütfen üzerime gelmeyin. Seni adi.
Ya şu anda. Meyra.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Bir de güle güle gidiyor ya. Aa, ben bir şey... Ha, bu benim canlıyken yapabildiğim şeyler. Ya ben <laughs> hala buna gülüyor.
Sümeyra kazandı.
Katil mi?
Evet.
Ecem sen nasıl öldün o zaman?
Ya ben Sümeyra'ya yanına geldim. Öldüreceğim. Hemen şey yaptı. Yok etti beni.
Ama bir şey diyeyim, Hazel neden yalan söyledi o zaman?
Hazel,
Evet. Şerif miydin gerçekten?
Hazel dedektifti.
Vallahi ben şeriftim.
Ben Beyzoş yalan söylüyor sandım.
Hazel sen niye yalan söyledin?
Onu çürütmek için yaptı.
Arkadaşlar bu arada iyi ki ilk denemeyle girmişiz böyle. Kalabalıkken çok zor olurdu
Evet.
Ya bir şey diyeceğim de ben az önce zile basamadım.
çözmemiz. Ben de basamadım.
Sabotaj mı vardı?
Olabilir bu arada.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha,
Hı.
Ben Şahin'dim. Benim bir tane öldürme hakkım yok mu?
bilmiyorum. Ha, süresi doluyor olabilir.
Hayır, sıfırlanıyor. Süresi var.
Evet.
Ben herkesi öldürdüm ha.
Evet, Şahin kazandı zaten.
Bir de var ya güle güle gidiyor. Sonra Emir tam Sümeyra dedi <laughs> kesti onu.
Onu da kesti böyle.
Evet.
Kuş gözlemcisi. Çok da şey yok. Ekran sarardığı zaman. Tamam. Çok teşekkür ederim Hazel. Ha senin adın Hazel. Ay. Benim burada ne görevim var? Bardak bardak mı? Şurada ha. Hat. Çok da saçma. Bu ne? Kokuyormuş. Ha. Bakayım. Herkes nerede? Herkes nerede? Ya beni iyi ki öldürmeyin ya. Beni öldürme lütfen ya.
Ne yap?
<laughs> Alo.
Ne oluyor?
Alo.
Nerede buldun Sümeyra?
Eski meyhane.
Eski meyhane. Eski meyhane nerede? Ha şu.
Oha, ibadethane de varmış bunda. Bu ne böyle?
<laughs> Eski meyhanede mi buldun?
Evet.
Beyzoş'ta ben adliyedeydik. Diğerleri neredeydi?
Hazel neredeydi?
Vallahi.
Ben görev yapmaya gidiyorum da tam nerede olduğumu hatırlamıyorum. Dur bakayım bir.
Bak bakayım.
Şimdi Sümeyra katili mi
Anam.
Ortadaki peş.
buldu?
Kim bir banka sokak.
Sümeyra
Hatırlamıyorum nerede olduğumu ya. Bulamadım ama
Nasıl hatırlamıyorsun?
Efendim.
katili mi buldun sen?
Evet.
iskeleden yukarı doğru çıkıyordum.
Kimmiş?
Ne görev yapmıştın en son Hazel?
Hayır, katili bulmadım. Cesedi buldum ben. Katili bulmadım. Ben yanlışlıkla geçe bastım.
Hazel en son ne görev yaptın?
Ha.
Ay bir dakika ben görev yapmaya gidiyordum. İlk görevim işte.
İskeleden yukarı doğru çıkıyor. Nereye gidecektin?
<laughs> Yemin ederim hatırlamıyorum.
Hazel katil.
Yalan değil de hatırlamıyorum.
Niye şu an
Hadi oylama yapalım. Hazel diyorum.
görevlerin gözüküyor olması lazım. Sarı sarı.
Şu an görevlerim nerede görünüyor? Belki söylerseniz bulurum. Ya ben değilim.
Bak Hazel bana oy verdin değil mi?
Beni niye öldürdünüz ya? Ben oynamayacağım. Çıkacağım artık ya.
Hazel bana oy verdin değil mi? Hazel bana oy.
Hayır ben geçe oy verdim ya.
Ne ya?
Bak işte ya. <laughs> Bak.
Ya ilk defa beni öldürdü ya.
Sümeyra beni niye öldürdün Sümeyra?
Hazel biz kazanmışız.
Ya
Hazel.
Biz mi kazandık?
biz kim?
Evet.
Hayır, Azel kaybetti.
Sen masumsun.
Ne? Ben güvercindim.
İyiler kazandı, iyiler.
Of.
Ha ben diyorum böyle hapşırıyorsun.
Biliyorum.
Ha yazdı mı?
Hastalık bulaştırdım sana.
Bulaştırdın mı?
Haydi.
Ya Sümeyra niye beni öldürdün?
Evet.
Vallahi yeşil, benim yeşile bir zaafım var herhalde. Yeşil görünce öldüresim geliyor Emir abi.
Bak kanunsuz ya da şerifseniz direkt tak diye sıkmayın, bir sorgulayın bari.
Evet, istediğini öldürebiliyorsun ama masumları öldürmemeye çalış. Hadi. Ya lütfen. Nasıl değiştireceğim? Nasıl değiştireceğim? Zehirleyeyim bari.
Ecem ne haber?
Aa. Şimdi herkesi... Aa dur. Hazel düşmanım mı? Hazel beni öldürme sakın. Biz seninle dostuz, tamam mı?
Diyorum ama ben şu an girdiğim yeri göremiyorum. Niye?
Aha.
Ne?
Hep de ördek buluyor.
Biri ölmüş.
Hep de Emir ölüyor ilk.
Vallahi ördeğe yazık.
Ördeği buldu.
Ne hikmetse?
Sümeyra.
<laughs> Sümeyra yeşile zaafım vardı.
Efendim.
Sümeyra'ya oy basıyorum.
Görüp yapıştırdın mı?
Sümeyra.
Ha?
Sümeyra yeşile zaafım vardı.
Sensin.
Ben hayır.
Görüp yapıştırdın mı?
Ben bu sefer de ben değilim. Yani ben şey etmedim.
Hayır. Sümeyra.
Ben, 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 ben. Yalancı.
Sümeyra bence.
Ben şeydeydim.
Ya.
Bakın hemen haritadan bakayım ben neredeymişim. Ambar yazıyor. Ben orada ahtapotlu bir yer var ya. Orada
Hayır.
Taklitçi diyorsun.
görev yapmaya uğraşıyordum.
Sümeyra sen öldürdün.
Hadi bu sefer de beni günah keçisi şey yapın.
Bence hemen linçlemeyelim.
Hadi bakalım.
Zaten az kişiyiz. Belki görev yetiştirebiliriz.
O zaman Ecem. O zaman Ecem.
Lan ben iyilik yapmaya çalışıyorum.
Ay.
Bir İki Ecem.
<gasps> Bu ne be? Neden bana verdiniz?
Üf, ben ekrana tıklıyordum olmuyordu. Yanlışlıkla oldu ya.
Neden? Bana neden verdin?
Ecem miymiş?
Ana ben
<laughs> Ay, çok iyi.
Yes, biz kazandık.
Bak
Bana niye verdin?
Yanlışlıkla kazandınız.
baba.
Niye Ecem'i öldürdünüz?
Beni niye astınız?
Vay
Yanlışlıkla öldük
Sümeyra
be.
Sümeyra.
yanlışlıkla bastığı için Ecem'i öldürdük.
Evet, iyi ki yanlışlıkla basmışım.
Diğer oy veren kimdi? Diğer oy veren kimdi?
Bilmiyorum. Hazel bence. Hazel abi.
Ben mi verdim? Ben de yanlışlıkla verdim o zaman.
Hazel!
Bilinçsizce.
Ben sana oyunun başında dedim ki.
Neyse yanlışlıkla kazandık.
Ecem gidip Emir'i öldürmüş.
Evet.
Emir abi yazık, herkes seni
Ve suçu
Merhaba.
suçluyor ya.
Sümeyra'ya atmak için.
Merhaba Ecem dedim ve bir anda öldüm.
Sümeyra'ya
Her şeyi
Sen
atmak için özellikle
başkaya dola.
çok bence
yaptım değil mi?
Ya Hazel, Hazel sana dedim ki en başında Hazel bak biz seninle dostuz sakın beni öldürme dedim.
merhaba dediğinden oluyor.
Beni astın ya.
Ya yanlışlıkla oy verdim.
Ben Hazel
Ben bilmiyorum. Ben mi oy verdim? Onun bile farkında
Ben de
kazandık tamam işte ne
değilim.
yanlışlıkla oy verdim
güzel.
Neyse iyi oldu da şu oylarınıza dikkat edin.
biliyor musun? Allah'ın hikmetine bak.
Geçe basın geçmek istiyorsanız aşağıda.
Beyz, Beyz. Aa Hazel taklitçiymiş. Doğru doğru. Tamam. Dedektif. Tamam yavaş yavaş oturtacağız artık. Ay teşekkür ederim burada anlayışınız için. Çok tatlısın. Şimdi merhaba.
Ecem git. Ecem git. Git.
Ben bu sefer masumum.
Git gelme.
Gel rolümü söyleyeyim mi?
Tamam görevim var. Görevim var ama bak. Söyle.
Tam rolümü söyleyeyim mi? Ben dedektifim.
Tamam ben burada görevimi yapabilir miyim?
Tam yap bekliyorum. <laughs> Yapsana.
Yapıyorum uzun sürüyor. Bitmiyor hala.
Ha, balık görevi mi bu? Ne bu?
Ha, bir şeyleri siliyorum da çok uzun sürüyor. Niye?
Ne var orada silinecek? Ben orada öyle bir görev bilmiyorum.
Ya tekneyi siliyorum işte ne bileyim yerleri siliyorum şu an. Elimde bez var. Hala bitmedi ne kadar yanlış mı yapıyorum acaba ya?
Hmm. Beni oyalıyor musun öldürmek için?
Heh bitti bitti bitti. Yok yok öldürme şeyim yok benim. Öldürme şeyim yok hayır.
Ha, tamam.
Ben cesetleri araştırıyorum şey rolünü öğrenmek için.
Nesin sen?
Gel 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 ceset var ceset var ceset var.
Nesin sen? Nesin sen?
Dur araştıracağım raportlama.
Tamam.
Bir
Neymiş?
şey oldu.
Neymiş?
Çıkmadı. Ses çıktı ama bir dakika dur bir daha deneyeceğim.
Dene bakayım.
Göremedim ben rolünü. Acaba reportlayınca mı?
Alo.
Ha tamam.
Vay, Emir abi ölmemiş.
Ne oldu?
Dodo kuşuymuş Ecem. Dodo kuşuymuş. Şu an görüyorum.
Aa,
Tam biri ölmüş. Fıskiye'nin orada Ecem'le beraber bulduk.
Kim öldü?
Ama iyi ki ölmüş.
Hı.
Zaten Dodo kuşuymuş.
evet yoksa şey onu
Heh,
Katile
asarsak kazanıyordu.
evet katile teşekkür ederiz buradan. Şimdi Ecem değil onu biliyorum. Sümeyra ya da Beyza.
Evet.
İki
ben değilim.
Ben değilim, ben değilim.
şüphelimiz. Sen değilsin.
Ben de değilim abi. Bu sefer cidden ben değilim.
Tamam. Beyzoş'um neredeydin?
Duman sabotajını etkinleştirmeye gidiyordum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Bence ördek.
Ne? Bir dakika.
Bence ördek.
Bir dakika.
Ben olamam, Ecem'e sorun. Ben değilim.
Emir.
Abi
Sümeyra.
Belki
Ha,
Emir bence.
işbirliği
Alo.
Bir şey
Alo.
Belki işbirliği yapıyor
diyeceğim.
Alo.
Emir bence.
birbiriniz akbabası.
Çünkü
evet Ecem,
Alo.
Ecem,
evet.
Beyzoş dedi ki.
Ecem bir şey diyeceğim. Bir durur musun?
Beyzoş dedi ki <laughs> duman sabotajını etkinleştirmeye gidiyordum.
Ecem.
E tamam, bu kötü bir şey.
E kötü bir şey değil abi, ne kötü.
Evet. Şey
Ama bir
O zaman Beyza
diye
dakika, duman sabotajını belki düzeltmeye gidiyordur.
abla.
Onu yanlış söylemiş.
Evet abi. Ayrıca oraya giderken bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey diyeceğim.
beni bastırmaya çalıştın bak. Bu senin yalan sesin.
Ecem ve bir dakika. Ecem ve Emir neden birlik oluyor?
Bu senin yalan sesin.
Birlik olmadık, denk geldik.
Sümeyra, Sümeyra.
Oyun boyunca beraberdik ve
Bu ikisinden biri.
tamam, Beyza'ya verdim. Bunu söylemeseydin vermeyecektim de.
Abi ben değilim. Ya abi ben değilim diyorum.
Sabotaj yoktu ki.
Ben de değilim.
Sabotaj yoktu.
Abi vermeyin.
Tamam, sen değil, sen Sümeyra'yı asarız Ecem'le. Yani hiç ben Ecem'e şu anda her şeyimle güveniyorum.
Tamam. Tamam abi.
Ha, ay, oy verdi.
Allah'ım ya. Allah kahretmesin sizi.
Bana veren kim
Oy
Abi vermeyin
ya?
verdi.
ben.
Of şimdi çözdük ya, kalabalık olunca daha keyifli olacak bu arada. En azından biz çözenler için.
Hala çözemedim de.
Güzel güzel.
Allah sizi kahretsin.
Şimdi çözdük ya, yarın Ahmet'le falan kalabalık bir şekilde devam ederiz. Öyle yapalım.
Aynen. Devam ederiz.
Bu arada Beyzoş'un şey dediğini duymadınız mı ya? Şaka gibi.
Ya Ecem ya.
<laughs> Dedi ki, dedim ki görevin ne dedim.
Çok kötüsün.
Ben duman sabotajını etkinleştirmeye gidiyordum dedi.
İyi de o kötü bir şey değil ki. O her, o her
<laughs> Aşkım sabotaj
Ya bir de
zaman kötü.
kötü.
sabotaj nasıl kötü bir şey olmaz?
Of abi ya.
Beni niye öldürdün ayrıca ya?
Kendi kendine mi?
<laughs>
Peşinde çok dolanıyorum diye mi?
Hazar ben senin dodo kuşu olduğunu bilmiyordum.
Of, Dodo kuşu olması zaten şey mesela siz dodo kuşu olması senin sen katilsin ya.
İşte hadi.
İkiniz birlik değilsiniz.
E
Dodo kuşu kendi bireysel olarak kazanabiliyor. Kendini astırmaya çalışıyor.
öyle mi?
Şey yarına kadar rollere iyice bakalım. Tekrar şey yaparız.
Tamam.
Yarın tam çözmüş oluruz. Arkadaşlar burada yayını kapatmıyorum ya.
Tamam.
Belki Emir LOL girelim mi?
Ha, olur.
Tamam. LOL oynayabiliriz izlemek isterseniz.
Tamam. Hadi.
Hadi, hadi
Hadi bye bye.
Tamam. Hadi görüşürüz.
görüşürüz.
Bay bay.